Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got
Selamlar arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Ay benim için her şey yolunda. Empire Total War oynuyorduk biliyorsunuz. Part beş ile devam ediyoruz. Part beş gelsin o zaman. Hadi oynayalım kız. Hadi oynayalım. Şimdi en son asker üretmiştik, bir şeyler ürettik falan. Sonraki tura geçecektik. O zaman geçelim sonraki tura. Şu sese bayılıyorum. Dım yapıyor ya, o çok hoş.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it.
Hmm.
I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind.
İspanya bak.
If you work eight hours, I'ma work nine.
İspanya bir şeyler çeviriyor ha. İspanya'nın bir tane gemisi gelmiş benim başkentimin oraya.
If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.
Niçin geldiğini merak ediyorum.
Get up, nah, I ain't a quitter.
Umarım sadece hava almaya gelmiştir.
Toss me the ball, I'm a really
Başka bir şey alamaz. Evet. Maratha Konfederasyonu Portekiz'e saldırmış. Hmm. Ben saldırıya girmeyi düşünmüyorum. Çünkü Portekiz'e düşman olursam Portekiz'e ben saldırmayı düşünüyorum. Portekiz'i almak istiyorum ayol. Olmaz, şu an izin veremem. Şimdi ben Portekiz'de almak istiyorum ya. Şimdi ben oraya gelirsem gemiyle o benim gelmeme izin vermez Portekiz. Bir de şimdi bana niye Portekiz'de benim anlaşmam var. Ticaret anlaşmam. Niye bozayım ki şimdi? Yani git Maratha Konfederasyonu kendi şeyini kendin hallet. Bana bulaşmayın ayol. Ben kimseye bulaşmıyorsam kimse bana bulaşmasın. İstemez. Bir tane asker ürettik. Çok iyi. Bakalım. Evet. Bak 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 görüyor musun? İspanya şeyi burada ne işe yarıyor anlamıyorum. Göz mü korkutmaya çalışıyor? Ne yapıyor anlamıyorum. Evet. Şimdi burada Portekiz. Hmm. Acaba orada bir sürü daha askerler var. Ben artık bir şey söyleyeyim mi? Ben artık gideyim abi. Oraya gideyim. Ben yavaş yavaş kaçayım abi. Asker üreteyim ve gideyim. Oraya arkadaşlar. Bir tane gemi. Tamam. Yavaş yavaş ben gideyim oraya. Portekiz'e. Yani artık öyle düşünüyorum.
Evet. Gelirimiz ne durumda? Şuna geçeceğiz. İki tane turumuz kalmış. O bitince şuna geçeriz. Tamam. Güzel ilerliyoruz. O zaman sonraki tura o sesi duyalım mı? Evet. Geçelim. Ay güzel ilerliyoruz ha. Şimdi amacım şu. Şu anki amacım başkentimdeki askerleri çoğaltıp oradan Portekiz'e geçmek. Biraz artık Avrupa'ya ilerleyelim oradan. Çünkü zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin orada üç tane dört tane yer aldık. Orada bayağı geliştik. Çok iyi yaptık orada. Güzel ilerledik. Gayet iyiyiz. Şu an iyi gidiyoruz. Hı hı. Evet, turun bitmesi az kaldı ve bitti. Evet. Bir tane asker fazladan üremiş oldu. Hmm. Gemi üretmemiz lazım. Biraz da gemiye önem. Ama dur biraz daha asker üreteceğim. Bundan iki tane daha yapalım. Bunlardan da biraz üretelim ya. Tamam. O sırada paramız var mı? Var. Şöyle üç turda tamamlanacak şekilde donanma daha alalım. Şöyle dört tur sonra tamamız. Tamam. dört tur sonra artık biz yola çıkarız arkadaşlar. Bir daha bir tur, son tur daha geçelim. Ay neler oluyor, neler bitiyor. Çok heyecanlı.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Avusturya'da bir yerlerde birilerine saldırıyor.
I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back.
Evet, buradaki turumuz da tamamlanıyor.
Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast.
Barbari, korsanlar bitti. Son üç turum hakkımız kaldı. Son üç tur dememin sebebi buradaki gemiler tamamlanmış olacak. Bakın şu teknolojileri tamamlamışız. Çok iyi. Askere o kadar eleman aldık. Yavaş yavaş güçlenmeye başlıyoruz. Paramız azalıyor çünkü asker almaya başladık ya arkadaşlar. Biraz onun şeyi var, kötülüğü var üzerimizde olsun. Evet. Burada askerimiz daha çoğaldı. Şunlar şurada dursun.
Ready and waiting for orders.
Şimdi bir tur daha asker alacağım. Burada. Şöyle bir tane bundan. Şöyle şunlardan. Şunu kaldı. Şundan. Tamam. beş tane daha asker alacağım. Sonra onları Portekiz'e yönlendireceğim. Tabi Portekiz daha duruyor yerinde. Tamam. Kimse daha almamış. Portekiz'in gemisi mi var orada? Onun gemisi var bak. Olsun, bizim gemimiz de güçlü. Gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Oraya alacağız. üç bin altınımız olacak bir sonraki tur. Şunu biraz geliştirsek kaç olacak? üç bin yedi yüz. Tamam. Evet, yüzde doksan bir, yüzde doksan iki de halkın takdiri. Şu an yüzde doksan bire düşmüş. Bir sonraki seçimde de altı tur kaldı. Bakacağız. Ne durumdayız? İspanya ile ticaret yapamıyoruz. Lehistan'la yapamıyoruz. Tamam. O zaman sonraki tura devam edelim.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit.
Ay, güzel gidiyoruz kız.
If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine.
Tarih de şu an bin yedi yüz on iki oldu. Yaz ayındayız.
If the shit tastes sour, you should taste mine.
Yaz mı kış mı acaba?
I'ma stay in power for a long time.
Kara benziyor çünkü altıgen ya.
Get up, nah, I ain't a quitter.
Kış olabilir.
Toss me the ball, I'm a really big hitter.
Aa, kış zaten bak her yer şey. Ama burası Rusya kız.
Big picture, I'm a straight killer.
Ondan dolayı kar olabilir.
Rising the song to the highest bidder.
<laughs> Ay. Bak buralar yeşillik çünkü.
Got juice, got gas, I'ma move fast.
Yaz da olur. Ay ne bileyim kız. Belki bir İngiltere'ye göre yazdır.
New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last.
Burada biz İngiltere diye geçmiyoruz şu anda.
Yeah, it's a new me, never gonna look back.
Büyük Britanya diye geçiyoruz.
I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last.
Ben yönetiyorum kız. Kraliçe oldu.
You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never.
Evet, bu tur da bitmek üzere. Son iki turumuz kalıyor. Gemiler bitmiş olacak çünkü son iki turdan sonra. Dört turluk bir planını hazırladım. Evet. Buradaki askerleri... Bakın şurada askerlerimiz daha çıktı. Şunları da birleştirelim. Şu an iki tane bakın bariyerleri görüyorsunuz. Askerlerimiz oldu. Gemiler ne durumda? Güzel. Hmm. Turluk şeyimiz kalmış. Şöyle bir tane şundan alalım. Evet, yeter. Şimdi bir asker daha alalım mı? Son iki üç asker daha alalım kız. Şöyle iki tane. Bir tane mi aldık? Dur kız. Hı. Askeri alalım. Şöyle bir tane daha alalım. Tamam. Şimdi hmm, bir durumdayız. Böyleyiz. Tamam. Artık daha fazla şey harcamayacağım. Burada ne durumdayız? Hmm. Güzel. Acaba şuraya artık saldırsak mı? Şuraya.
Bu ne işi var burada? Barış halindeyiz gerçi ama inşallah bu bana saldırmaz. Saldırırsa kötü olur. Şöyle bunun ağzına. <clears throat> Evet, burası iyi şu anda. Şuraya alsam mı acaba ya? Burayı da alsak mı? Böyle ilerleyelim. Şöyle yapalım mı? Aynen. Şuradan bir askeriyi alayım şöyle. Şuraya getirelim. Aynen bak şimdi artıya yeşile döndü. Güzel oldu. Dursun. Zararı olmaz. Hiçbir zaman fazla askerin zararı olmaz. Yani. Niye zararı olsun? Bakalım. Bence şundan ziyade şuna yatırım yapalım. Evet. Evet, sonraki tura geçelim. Güzel gidiyoruz kız.
Let's go.
Benim o Amerika Birleşik Devletleri'nin yanlarında da şey var, Fransa var.
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit.
Keşke orayı da alabilsek ama Fransa da benim ağzımın dibinde.
If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet.
Orada bana saldırır.
Lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Kötü olur valla.
I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine.
Bunu istemem.
If the shit tastes sour, you should taste mine.
Valla.
I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer.
Evet, bu tur da bitmek üzere.
Rising the song to the highest bidder.
Gemilerim de hazır olacak bir tur sonra.
Got juice, got gas, I'ma move fast.
Bu turdan hariç bir tur daha sonra gemim bitiyor.
New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last.
Gemilerim bitiyor. Sonra saldırırız Allah'ın izniyle.
Yeah, it's a new me, never gonna look back.
Allah ne verdiyse.
I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move.
Evet. iki bin iki yüz altın mı? Ay, altınımız bitti. Ama gemilerden dolayı bitti ya. Çok kötü oldu. Yeni bir ülke ortaya çıkmış. Macaristan. Hmm. Şurada bir yerde Macaristan diye bir ülke ortaya çıkmış. Evet, bakalım. Bunları buraya alalım. Tamam. Bir turumuz daha var. Bir tur sonra goodbye my love.
Anything more?
Evet. Askerler hazır. Bu askerlerle Portekiz'e gireceğiz arkadaşlar. Buraya gireceğiz. Allah izin verirse Portekiz'in içinden geçeceğiz gibi geliyor bana. Bakalım. Gemilerimiz hazır. Her şeyimiz hazır. <clears throat> Son bir tur sonra gemilere bineriz, gideriz. O zaman bir tur daha geçelim. Gemilerimiz hazırlansın.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine.
Bakalım neler olacak.
If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn,
Şimdi bu tur bitince askerlerimizi gemiye bindiririz. Yola çıkarız. Portekiz yolculuğumuz başlar. Ay ama Portekiz gemisi bak buraya yaklaştı. Ay bilerek mi yaptı acaba? Neyse dur bakalım. İlk önce
Ready and awaiting orders. Your humble servant.
şunu bir bindirelim.
Underway. Your Majesty. On our way, Captain. March! Ship's orders.
Evet hadi bakalım yola çıkalım.
Your humble servant.
Şuradaki ordudan da biraz bindirelim.
You ask too much.
Olmuyor mu?
Can't do that, General. Make ready.
O zaman şöyle yavaş yavaş yola çıkalım. Yola revan olalım. Derler ya.
Ship's orders.
Hep derler yola revan olalım. Yola revan olalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya geldik. Şimdi buradan daha fazla hareket edemiyoruz. O yüzden sonraki tura kaldı. Evet arkadaşlar sonraki turda da artık Portekiz içinden geçeceğiz inşallah, bilmiyorum. Ama şuradaki askerlerimizi de, şurada bulunan askerlerimizi şuraya yerine çekmemiz lazım. Bence bir tur daha gemiyle geliriz. İlk önce bu askerleri buraya çıkartırız. Ama öyle yaparız. İspanya'dan da şey isteyelim. E, askeri geçiş hakkı isteyelim. Sonraki tur. Buraya yığalım. Buradan buraya gireriz. İçeri gireriz. Şöyle İspanya'ya giriş yaparız. Ama önce buradaki turu bitirelim.
hitter.
Arkadaşlar part beşte bu şekilde oldu.
Move fast, new shoes, new tracks, like who's that?
İnşallah bir sonraki turda, e, partımızda Portekiz'de olan düşüncelerimizi gerçekleştiririz.
I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.
Sizi seviyorum.
Cause damn, I was built to last.
Sonraki partta görüşmek üzere.
Move slow and I move fast, and that's facts.
Hoşçakalın.
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same.